Haydi Çorlu, coşuyoruz. Yerimizi zıplıyoruz. Yani şöyle. Bittim gözün aydın, bittim helal olsun. Uğrunda harcadım, yıllar haram olsun. Garip yolcuyum, hayat yolunda yolunu kaybetmiş perişan. Sıcak kıymetin bilene, inşallah bilene, ayrıldıysak yine kimin kararı, nasıl ölüm insana, içimde saklasana, anlatmayacak yana, bana zararı. Şeytan mısın, melek misin, sanki ben haydi beraber.
Aa, vereceğim biraz sonra oraya. Yemin ediyorum bak seni keserim böyle başına böyle bir tane çıkacağım. Onu takayım, at takayım. Doğru bile atamıyorsun. Şunu böyle bana verin. Nereden bulacaksınız onu? Bulacaksınız bir yerden. Ha, onu verin takacağım.
Dövmene bakabilir miyim?
Dövmeme bakamazsın. Göster hadi be. Hadi be bak. Sanatçıya konuşuyor. Hadi be. Ha? Ha? Ne yapacaksın? Resmini mi çekeceksin? Tamam. <laughs> Biraz sonra.
Ve Asla Vazgeçemem'in söz yazarı, menajerim Alpay Aydın'a çok teşekkür ediyorum.
Çok geç kalmışız canım. Vakit bu vakit değil. Eski radyolar gibi çoktan masal olmuşlar.
Öyle bir sepette kandıramazsınız beni çünkü bu beni ısırmıyor. Bana çok iyi geliyor bu.
Sevgili Fulden, bu sadece
Başkanım o kadar faydalı bir şey ki benim bahçemde de var.
ama yersen.
Yiyorum.
Biliyor musun?
Her gün, her gün en az 6-7 tane yiyorum. Daha fazla yemem, kilo yapar başkanım.
Değil mi? Evet, ben de o kilolardan fazla var.
Belli oluyor.
Fazla var ama buyurun, bu Çorlu cevizi size hediye.
Alayım mı ben bunu? Çok teşekkür ediyorum.
Güle güle yiyin o cevizlerden.
Yiyeceğim. Soracağım başkanım. Hani bu soyarken kabuğunu şu elleri sarı sarı yapıyor. Onu çıkarmak için bir tavsiyeniz var mı?
Hiç yok. Sadece eldiven giyersiniz. En azından onu soyarken.
Onunla da tadı çıkar mı yani şöyle ellerle <laughs> yemek varken?
O zaman cevizi seven o kınasına katlanacak.
Katlanır.
Kesinlikle öyle.
Yani bu doğal kına değil mi?
Doğal kına bu.
Yani Çorlu'ya gelince ceviz yiyince kınayı da yakıyor muyuz?
Yakıyoruz.
Yakıyoruz.
Yakıyoruz. Kınalar bağlıyoruz onlara.
Süper. <laughs> Süper, harika. Zaten cevizi çok severim. Hani beni ısırmıyor da. <laughs> Polemik olsun diye söylemiyorum ama ceviz hakikaten çok yararlı bir şey. Özellikle Çorlu'nun etrafının ceviz ağaçlarıyla donatıldığını da duydum. Eskiden çok fazla varmış. Şimdi tekrar yeniden bir yapılandırmaya girmiş Çorlu Belediye Başkanı. Çok sevindim.
Peki ısırmıyor derken kimi kastettiniz?
Ya Emre Altuğ öyle demiş. Zannediyorum ki bir alerjisi varmış. Gerçekten ilginç bir şey. Kabarıyormuş hani o cevizi soyuk vaziyette gördüğü zaman. Ben de bunu bir internet sitesinde gördüm. Çünkü 2 gün evvel görmüştüm. 2 gün sonra da kendim geleceğim için Allah Allah böyle bir şaşırdım. Hani ilk defa duydum çünkü hani domatesi bilirim, şeftali bilirim, kiminin elmaya şeyi vardır onları bilirim ama cevizi ilk defa duydum. O yüzden bir ilginç geldi bana.
Peki
Allah izin verirse tekrar söylüyorum her şey çünkü onun izniyle Ramazan bayramında yani Şeker Bayramı'nda inşallah albümümüz piyasada olmuş olacak. Şu anda birkaç tane daha konserim kaldı. Onları verdikten sonra tamamen albüme kilitlemiş durumdayım kendime. Müziği böyle ayırt etmek istemiyorum ama şöyle bir şeyde çok saygı duyuyorum. Hande Yener yeni bir çığır açtı. Bunu herkesin kabul etmesi gerekiyor. Herkes şapkasını önüne alsın, birazcık düşünsün. Yani bu kadar iş yapacak şarkıları bulup o da okuyabilirdi ki çok kuvvetli bir kadrosu var arkasında. Bütün en iyi şarkılara o da sahip olabilirdi şu anda iş yapan. Ve herkes Hande Yener'in şarkısını okuması için bütün besteciler çok gönüllüdür. Ama Hande belki de daha az iş alarak ama Türkiye'de yeni bir çığır açarak yepyeni bir şey yaptı. Yani dünya müziğini getirdi bize ve benim kulağım çok alıştı bu müziğe. Ben şu anda böyle bir şeye cesaret edemem ama 3 sene sonra benim de şu anda o bakkal müziği diyen bütün sanatçı arkadaşlarımın da yapacağı Hande'nin şu anda yaptığıdır. O bizden birkaç adım önde gidiyor. Bunu kabul etmek lazım. Yani elmalar elma sepetine, armutlar armut sepetine diyorlar ya, işte böyle bir şey.
Türkiye müzik olarak kabuk mu değiştiriyor? Yani.
Kesinlikle değiştirmesi de lazım zaten. Yani hani bir zamanlar Nuri Sesigüzel vardı. Arkasına İbrahim Tatlıses geldi. Ha, tamam, İbrahim Tatlıses 20 senedir, 25 senedir, belki 30 senedir Türkiye'nin starıdır ama arkasına da birileri gelecek. Ajda Pekkanlar, Sezen Aksu'lar hala varlar. Hepsi de başımızın tacı ama işte Sezen Aksu'lar geldi, geçti, geçmiyor. Besteleri, şarkıları, sahneleri hala devam ediyor. Ama yeni nesil geliyor. Hande Yener geliyor, Demet Akalın geliyor. Yani Gülşen geliyor, birkaç ay sonra Fulden geliyor. Ha, bu zaman ve iyi bir kadro meselesi. O yüzden yapılan iyi bir şeye bence şapka çıkarmak lazım, alkışlamak lazım. Çünkü herkes Hande'nin yaptığına, bu arada Hande hani dersen bir kankan, dersen bir arkadaşın, sadece merhabalaştığım bir arkadaşım. Hani sanki böyle çok yanındaymışım gibi konuşuyorum ama hayır, yaptığı işi çok takdir ediyorum. Çünkü çok cesaretli bir şeye imza attı. Üstelik albümü sattı ve konserden konsere koşturuyor. Bu hakikaten alkışlanacak bir durum.